Evet, gümüş zibritlerimiz en sonunda geldiler. Yem denemesi yapıyorum. Şu an pelet verdim, buğday verdim. Şimdi darı, mısır, hangisini yediklerini, diyetlerini kontrol ediyorum ama hepsini de yiyorlar. Yani şu veya bu diyemeyeceğim. Şuraya kuru ot getirdik. Bir işe yaramasa da hani koyacağımız follukların içerisine yerleştireceğiz zamanla. Kuru ot hiç yoktan iyidir diye düşündük. Boyut olarak belki videoda büyük görünüyor olabilir. Fotoğraflarda sizi aldatabilir görüntüleri. Yalnız sulukla kıyaslayın derim. Sulukla kıyasladığınızda yani bir karış kadar anca, benim bir karışım 20 santim. Anca işte yani 20-22 santim uzunluğunda oluyorlar. Bu horozumuz. Burada iki tane gümüş zibritimiz. Şunu gönderen arkadaş hediye gönderdi sanırım. İstemedik ama yine de geldi. Malezya, bir şey Malezya'ydı tam hatırlamıyorum da Endonezya mı Malezya mı öyle bir şeydi bunun cinsi. Yakında goldlarımız gelecek. Altın zibritler. Onlar için de yer ayıracağım. Belki bu köşeye, belki karşı köşeye bir yer yapacağım şöyle şu alana. Şöyle çok da fazla daraltmak istemiyorum içeriği. Hani civcivler de büyüyecek. Civcivlerden bakalım zayiat vermeden kaçını kurtarabileceğiz ona bakacağım. Hepsini eve götüreceğim bu akşam. Çünkü dün akşam az daha 4 tanesini kaybediyorduk soğuktan. Aklıma da geldi ama düşünemedim. Sonradan aklıma geldi. Geç kalmıştık artık. Biraz civcivlerle tantana yapıyorlar ama çok da büyük sorunlar değil. Yem sorunu, su sorunu biliyorsunuz. Klasik kuş kavgası. Buraya da kuru ot attık. Hani bıldırcınlar için. Onlar biraz daha toprakla, otla oynamayı daha çok seviyorlar. Hani pek tavuklara göre değil ama onlar sadece oynamakla yetiniyorlar. Bıldırcınlarımız biraz daha sakin duruyor. Bilmiyorum ya onlarda da bir yani durgunluk var. Gerçi çoğu eşeleniyor, debeleniyor. Hani toprakla, kumla, her şeyle oynuyorlar. Hani yemle oynuyorlar, görüyorsunuz. Yani biliyorsunuz bir canlı kaşınıyorsa, yem yiyorsa, su içiyorsa, kanatları da derli topluysa sıkıntı yok demektir.
Birazcık buğday atalım. Belki yerler. Heh. Tahminimden çok daha iyi uçma yetenekleri var. Yani ben bu kadar uçacağını düşünmedim. Yerden tavana kadar böyle uçtu ve şu köşeye indi. Yani burası yüksekliği 2,5 metre. <laughs> 2,5 metre çok rahat havalandı. Hani dedim ya, garip canlılar, hani küçük gibi görünüyor gözünüze fakat gayet dinamikler. Henüz ergin olmamışlar diye tahmin ediyorum. Fakat çiftleşmeye başladılar. Bakalım ne zaman yumurta alırız. Çiftleşme gerçekleşti dün. Bir iki defa şahit olduk ama şimdi bir şey diyemeyeceğim. Hani canlının geçmişini tam bilmediğim için bekleyip göreceğiz diyeceğim. Yani ilk yumurtadan sonra ya da ilk yumurtanın gelme süresine göre tahmini bir yaş söyleyeceğim kendimce. Gerçekten harika canlılar. Renkleri olsun, şekilleri olsun. Hani videoda gördüğünüzden daha da farklı. Daha böyle canlı, daha böyle hani küçük, çok küçük minyonlar. Ben daha önce de beslemiştim daha farklı türlerden. Hani ben satın alırken bunların biraz daha büyük olacağını düşündüm. Onlarla aynı cins olmadığı için. Fakat gördüğünüz üzere bunlar da aynı boydalar. Şu an araziye yayıldılar.
İlginç bir şekilde herkes kendi cinsiyle gezmesi gerekir diye düşünüyordum fakat gayet karma bir şekilde dolaşıyorlar yani ortada. Evet, akşamın serinliği çökerken dikkat ederseniz hareketlerde azalma da başladı. Burada birkaç meraklı arkadaş. Burada şunlar eşeleniyor. Yani şimdi bu canlılar da yazık bir yerde, tamam yine esaret altında büyüyorlar belki ama daha önce şöyle bir kafesin içindeydiler. Yani cidden bu daha bir eziyet oluyor canlıya. Hani bunda da fazla tutmadım zaten. Onları iade etmiştim aldığım yere. En azından aldığım yerde biliyordum yani arazi büyüktü. Belki orada da uzun süre yaşayamadılar fakat en azından iyi yaşamışlardır. Evet. Herkes safları kaptırmama derdinde. Merak etmeyin, hepiniz eve gideceksiniz. Bu akşam misafirimizsiniz. Ve önümüzdeki 10 gün, belki 20 gün. Çünkü bugün 10 Ekim 2022. Yani önümüz kış. Gerçi o zamana kadar büyürler ama olsun. Yine de temkinli olmakta fayda var. Bu bir şey buldu burada galiba. Eşeleyip duruyor. 10 dakikadır. Evet, kursaklar dolsun. Gün batıyor. Saat 18.06. Son hazırlıklar yapılsın. Temizlenilsin. Birazdan gün batar.
Özellikle bunların keyfi yoktu. Şu arkadaşın. Şu an yürüyor en azından, bilmiyorum, gidici gibi ama umarım gitmez. Gerekli özeni gösteriyoruz kendisine. Bayağı bir uğraştık bugün. Biraz daha derlendi, toparlandı. Bu görmüş olduğunuz. Onun dışında şurada bir tane gold zibritimiz vardı. O da biraz şu. Bu kendine geldi. Görüyorsunuz. Vicir vicir maşallah. Didikliyor hatta her yeri. Meraklı. Onun dışında şu tepeli olanlardan hangisiydi? Bir tane daha vardı böyle sakin duran. Şu. Ortadaki. Saçları ortadan ikiye ayrık olan. Bu da çok kötüydü sabah durumu. Bunu toparladık. Şu an iyi durumu. Bu da aranıyor, yem yiyor. Su içiyor. Hani kendine geldi. Görüyorsunuz. Ama tabii bize bir ders oldu. Hepsini akşam eve götüreceğim. Birkaç gün kokularına sabredeceğiz artık. Boş bir oda var, oraya koyacağım. Boş odada kendilerini misafir edeceğiz. Geçici olarak. Yani birkaç gün atlatsınlar. Ondan sonra tekrar buraya gelecekler. Zaten ileriki dönemlerde de ayrı bir kümes yapacağız. Bunu gördüğünüz gibi bunu geçici olarak yaptım. Bu geçici. Hani geçici barınma yeri gibi düşünün. Burası ayrılacak. Daha böyle derli toplu bir kümes yapacağım. Çünkü şu anda başlangıç aşamasındayız. Bıldırcınlar için de ayrı bir yer yaparız diye tahmin ediyorum. Çünkü tavuklarla pek anlaşamazlar diye düşünüyorum. Ama göreceğiz tabii, onu da zaman gösterecek. Bakalım. Biraz daha serpilsinler, şöyle büyüsünler tavuklarımız. Daha sonra kümes kümes ayırıp işte belki bir kuluçka makinesi yapmayı düşünüyorum. Kuluçka makinesiyle daha da çoğaltmak gibi bir hedefim var. Çünkü arazimiz de büyük. Yani araziyi de biraz dolu göstermek gerekiyor.
Yani meydan bıldırcınlara kaldı. Civcivler bırakınca ye ye tamam hadi ye. Herkese yetecek kadar var ama işte gözü doyması lazım. Ciddi bir ses kalabalığı var. Belki az geliyor olabilir ama ses. Yani 20 civcivden sürekli bir şikayet. Bakalım.